Hocam bir de tabii çocuklarda son yıllarda özellikle ya da biz öyle fark ediyoruz, belki daha öncelerde de vardır. Alerjik durumlar çok fazla görülüyor. Mesela çocuklarda astım, alerji. Zamanımız da azaldı ama bu da önemli bir konu. Buna da değinmenizi istiyorum. Mesela alerji nedir çocuklarda ve astım konusuna biraz girelim mi?
Olur. Şimdi alerji, evet, çağımızın hastalığı gibi bir şey oldu. Bizim zamanımızda alerji bu kadar çok değildi. Biz biraz daha doğaldık. Biz daha natürel yaşıyorduk.
Ben de hep onu söylüyorum inşallah.
Evet.
Şimdi yaşam o kadar çok doğallığını yitirdi ki. Doğallığını yitirdi ki yediklerimiz bile doğal değil. Biz açık havada büyüdük. Belki alerjenle çok sık temas etmemeleri, sonradan geç tanışmaları bu alerjiyi tetikledi, daha fazla tetikledi. Belki kullanılan kimyasallar vücudumuzda bunları daha çok tetikledi ve daha sık görüyoruz artık. Eğer bir çocuk çok sık öksürüyorsa, bir çocuk çok sık öksürüyorsa, özellikle gece uykudan kaldıran öksürüğü varsa,
Evet, bazı çocuklar çok öksürüyor. Anneler bundan şikayet ediyor mesela.
çok sık öksürüyorsa, özellikle uykuya dalarken, uyku sırasında ve sabah ilk uyandığında olan kronik bir öksürük haline geldiyse, sürekli öksürüyorsa, özellikle mevsim geçişlerinde bir öksürük periyodu oluyorsa, özellikle belli bir ortama girdiğinde öksürüyor oluyorsa alerji açısından bir değerlendirmek gerekiyor. Bir de tekrarlayan bronşit atakları geçiriyorsa değerlendirmek gerekiyor. Çünkü eğer bir çocuk alerjik bronşit, namı diğer astım. Astım deyince anneler çok korkuyorlar.
Alerji.
Alerjik bronşit deyince korkmuyorlar.
Evet.
Alerjik bronşitin diğer adı astım. Alerjik bronşit olan bir çocuk eğer saptanmaz ve düzgün önleyici tedavisi yapılmazsa akciğerde kalıcı tahribata sebep olabiliyor. O yüzden önleyici tedavilere geçmek gerekiyor.
Çok önemli.
Yani çocuk sık öksürüyorsa, sürekli öksürüyorsa mutlaka bir uzmanın kontrolüne girmesi gerekiyor.